Nuray Babacan, on bir Haziran iki bin yirmi dört, Gazete Pencere. Akşener, Kayyım, Yerlikaya. Erdoğan'dan Akşener'e ilginç soru. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın son haftalarda yaptığı ilginç görüşmeler, Abdullah Gül'den sonra Meral Akşener'le bir araya gelmesi, yeni dönemde değişim şeklinde yorumlansa da iktidar uygulamaları başka şeyler anlatıyor. A K P kulislerinde Akşener görüşmesi, kayyım atamaları, Ali Yerlikaya'nın yerini sağlamlaştırması gibi birçok konuda çok şey konuşuluyor. A K P kulislerinde Erdoğan-Akşener buluşması konusunda yazılıp çizilen onca iddianın aksine herhangi bir teklifin olmadığı, Akşener'in herhangi bir talepte bulunmadığı net şekilde anlatılıyor. Randevunun zaten diyalogları olan iki liderin özel kalemlerinin organizasyonuyla yapıldığı dile getiriliyor. Bu görüşmeden pek gün yüzüne çıkmayan tek anekdotsa Erdoğan'ın Akşener'e sizce seçimi neden kaybettik sorusu olabilir. Nezaket sözcüklerini geçersek Akşener'in ekonomik krizden başlayıp emekli ve dar gelirlilerin sorunlarına ilişkin kısa bir perspektif çizdiğini söyleyebiliriz. İzlemek gerekir. Ancak bu görüşmenin içeriğinden çok bundan sonrası için ne anlam taşıdığı daha önemli olabilir. Yeni bir Sinan Oğan vakası demek abartılı olabilir ama Erdoğan'ın bundan sonraki süreçte Akşener ve kendisine yakın duranlara ihtiyaç oldukça başvuracağı anlaşılıyor. Görüşmenin anlamlandırılması için bundan sonraki gelişmelere bakmak gerektiğini söyleyenler çoğunlukta. Kayyım sessizliği. Büyük tartışmalara neden olan kayyım konusu A K P'de çok az kişi tarafından eleştiriliyor. Hakkari Belediyesi'ne kayyım atanması konusunda A K P'liler genel parti politikasından pek de farklı düşünmüyor. Bazı Güneydoğu kökenli milletvekilleri dışında çok da etkilenmiş görünmüyorlar. Erdoğan'ın bu daha başlangıç sözleri DEM'in adaylarının seçildiği diğer iller içinde risk oluşturuyor. Eski dosyaları aç, hızla sonuçlandır ve belediyeye el koy. Ankara Çakalları. Biraz gündemin dışına düşse de İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ve emniyet kadroları ile ilgili tartışmalar parti içinde hala iş yapıyor. Erdoğan'ın talimatıyla M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile görüşen Yerlikaya, kendisiyle ilgili tereddütleri gidermiş ve çizilen sınırları kabul etmiş görünüyor. Yerlikaya'nın Bahçeli ile yaptığı görüşmeyi merak edenlere görüşmenin çok iyi geçtiğini anlattığı, operasyonları kastederek meydanı birkaç Ankara çakalına bırakacak değiliz dediği aktarılıyor. İmaj yenileme. Yerlikaya bir yandan da imaj düzeltme faaliyetleri yapıyor. Yaklaşık iki haftadır A K P milletvekillerini gruplar halinde bakanlığa davet ederek bakanlığının faaliyetlerini anlatıyor. Sorularına cevap veriyor. Ancak bakanın her sabah bir operasyonla ilgili tweet atması parti içinde güne yine İçişleri Bakanı'nın tweetiyle başladık diye espri konusu olmaya devam ediyor.
Soylu'nun tadı kaçık. Buraya bir not düşelim. Yerlikaya, Kızılcahamam kampında sunum yapmaya başladığında Süleyman Soylu'nun salondan çıktığı ve sunum bittikten sonra tekrar girdiğini aktaralım. Ayrıca Soylu'nun yirmi yedi Mayıs darbesinin yıl dönümünde Yassıada'da yapılan programa davet edilmemesine içerlediği anlatılıyor. Soylu hem Demokrat Parti'nin eski genel başkanı hem de eski İçişleri Bakanı olarak davet edilmemesini eleştirmiş. Bu programın Cumhurbaşkanlığı Sarayı tarafından yapıldığını da aktaralım. Ortada bir şey yok. Tüm bunlardan görüldüğü gibi A K P'de bir bütünlük yok. Erdoğan kendi yararına göre yumuşama hissi yaratıyor. Demle uğraşmanın milliyetçi muhafazakar tabanı konsolide ettiği inancı hala sürüyor. Partide değişim ve reform yakında diye demeçler verilirken değişimin başlangıcı olabilecek kongre erteleniyor. Ne strateji ne de politikalarda bütünlükten söz edilebiliyor. Nuray Babacan.